Bismillahirrahmanirrahim. Neden infak ediyorlar? Evet. Bir insan beş dönümlük İstanbul gibi, Kadıköy gibi çok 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 evet prim yapan, değerli olan bir yeri veriyor. Diğer bir insan bütün gıdası üç parça ekmek olan ekmeğinin tamamını verebiliyor. Yine bir insan altı yüz hurma ağacının bulunduğu bir bağı eviyle beraber veriyor. Bir insan Allah'ın kendisine lütfettiklerinden yüz bin dirhemi veriyor. Bütün parası iki dirhem olan bir insan onun yarısını, yani bir dirhemi Allah için infak ediyor. Neden? Bunların akıllarından zoru mu var? Yok. Bunlar nefis sahibi değil mi? Nefis sahibi. Bunların nefsi de verme demiyor mu? Diyor. Bunların da karşısında şeytan iğvalarını yapıyor mu? Yapıyor. Peki nasıl oluyor da? Evet. Nasıl oluyor da verebiliyorlar? İşte bunun cevabı da İnsan suresinin sekiz ve on ayetlerinde şöyle gözler önüne seriliyor. Bunlar diyorlar ki اِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللّٰهِ. Hayır yaptıkları, sadaka verdikleri, yardım ettikleri insanlara karşı biz bunu sadece ve sadece Allah rızası için veriyoruz. Hedefimiz onun rızası. Evet. La nuridu minkum cezaen ve la şükura. Ve kesinlikle biz bu yaptıklarımızdan dünyada sizlerden herhangi bir karşılık beklemiyoruz. Teşekkür etmenizi de istemiyoruz. Niye? Evet. Neden? Neden böyle yapıyorlar? Devam ediyor bakın. Niye mi? İnna nekâfu min rabbina yevmen abusen kamtarira. Evet. Asık suratlı o ahiret gününden, evet o günde biz Rabbimizden korkuyoruz. Ya.
Evet, ahiret, öte, esas hayat, telafisi olmayan dönem, iki duraktan başka üçüncü bir ihtimali söz konusu olmayan bir devre. Ya cehennem ya cennet. Evet. Peki böyle bir hassasiyetin, böyle bir ömrün, hareketin neticesi ne oluyor? Cenab-ı Hak onu da dikkatlerimize sunuyor. فَوَقَاهُمُ اللّٰهُ شَرَّ ذَٰلِكَ الْيَوْمِ. Allah böyle düşünenleri ve böyle hareket edebilenleri o günün şerrinden korudu diyor. Yani gelecek zamanı geçmiş zamanla ifade ediyor ki şüphe yok diyor yani. Şüphe yok. Böyle bir bilincin neticesi budur. Ve lakkâhum nazraten ve sürûra, ve onları parlak ve sevinçli bir hale ulaştırdı. Rabbim bunlardan eylesin.